Çekmiyorum. Daha güzelmiş.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar diliyorum.
Evet, soğukmuş.
Arkadaşlar bekliyoruz ve tanıtıma bu ilk galeriden başlayacağız. Grubumuzu bekleyelim. Hoş geldiniz Ballıca Mağarası Tabiat Parkı'na. Ben rehberiniz Mehmet Ülkü. Gezi boyunca mağara içerisinde birlikte olacağız arkadaşlar. Ve Ballıca Mağarası hakkında sizlere bir takım bilgiler vereceğim. Elimin geldiğince, dilimin döndüğünce. Arkadaşlar Ballıca Mağarası Pazar ilçesinin sekiz kilometre güneyinde, Ballıca köyünün ise bir kilometre güneydoğusunda bulunuyor Ballıca Mağarası. Ballıca Mağarası'nda ilk araştırmalar bin dokuz yüz seksen yedi yılında başladı ve bin dokuz yüz doksan beşte Ballıca Mağarası ülke ve dünya turizmine kazandırıldı. Ama seksen yedi öncesi Ballıca Mağarası çevre tarafından bilinen bir mağaraydı. İnternette şöyle yazmışlar, işte bir keçi kaçıyor mağaranın içine güya. Çoban peşine koşuyor keçiyi yakalamak için, gidiyor mağarayı buluyor. Hep hikaye anlatıyorlar arkadaşlar. Mağaralar geçmişte insanlar tarafından kullanıldı. Bakın mağaralarda ilk yaşantılar ne zaman başladı? Paleolitik çağ, yani yontma taş çağı insanları mağaraları kullandı. Şu an bizler mağaranın ilk giriş salonundayız. Bu salonun ismi Havuzlu Salon. Niye Havuzlu Salon denildi buraya? Bakın şöyle aşağıya hemen bir fener tutalım. Led fenerimizle aydınlatalım burayı. Bakın burada havuz şeklinde bir yapı var arkadaşlar. Bu yapı bize neyi gösteriyor? Geçmişte Ballıca Mağarası'nda birçok yaşantı olmuş. Bu yapı insan eliyle yapılmış bir yapı. Horasan harcı kullanmışlar bu yapıda. Bakın kesme taşlar o yapıda kullanılmış. Kemikler var. Çanak çömlek parçaları, birçok kalıntı var. Ama defineciler tarafından ne oluyor? Bu yapı tahrip ediliyor geçmişte. Mağara kontrolsüz olduğu için. Arkadaşlar bizler şu an oldukça hassas bir ekosistemin içerisine girdik. Mağaralar yaşadığımız dış ekosisteme benzemiyor. Mağaralar çok uzun yıllarda oluşuyor. Şu an içerisine girdiğiniz Ballıca Mağarası'nın tahmini oluşum yaşı üç nokta dört milyon yıl zamanda yolculuğa çıktık. Mağaralar uzun yıllarda oluştuğu için en ufak bir şeyde insan eliyle ne oluyor? Hasar oluşuyor. Ve insan eliyle burada bir hasar oluştuğu an insan eliyle kesinlikle tamiratı yok. Keşke tamir edebilsek.
Mağara içerisinde uymamız gereken bir takım kurallar var. Kısaca şöyle bahsedelim onlardan. Mağara içerisinde dolaşırken oluşumlara ne yapmıyoruz? Asla el sürmüyoruz. Ama bir türlü vazgeçmiyoruz bundan ya. Taşa elimizi sürüyoruz, sonra yüzümüze gözümüze sürüyoruz. Arkadaşlar burası milyon yıllık bir ekosistemdir. Bu ekosistemin içerisinde milyon yıllık bakteriler vardır. Çok çeşitli bakteri ve mikroorganizmalar yaşıyor. Bakın bunlar üzerinde hala araştırmalar yapılıyor. Oluşuma el sürdüğünüz zaman oradaki bakteriler elinize bulaşıyor. Bakın elinizdeki kirler travertenlere geçiyor. O bembeyaz travertenler kirleniyor. Biz bunun örneklerini, aynı şeyleri Pamukkale'de yaşadık. Mağara içerisinde ne yapmıyoruz? Çekimlerde flaş kesinlikle kullanmıyoruz. Her patlattığımız bir flaş bu ekosistemi ne yapıyor? Yaşlandırıyor. Fosilleşiyor mağara. Fosilleşen mağaralarda çöküyor. Mağaraların bir ömrü var. Onlar da bizler gibi doğuyor, büyüyor, yaşlanıyor ve ölüyor arkadaşlar. Burayı yaşatmak için ne yapıyoruz? Kural içi hareket ediyoruz. Flaş patlattığınız an kimyasal tepkime ortaya çıkıyor. Fotosentez olayı var. Korkulukların dışına kesinlikle çıkmıyoruz. Korkulukların dışına çıktığımız an elektrik kablosu var. Nem yüksek içeride, Allah korusun kaçak olabiliyor. Ve bir de arkadaşlar mağaralara ne yapmıyoruz? Çöp asla bırakmıyoruz. Ama bundan da kurtulamıyoruz ya. Mağaraları kirlettiğimiz an ne yapıyoruz? Aslında içme sularını kirletiyoruz biz. Çünkü burası geçmişte neydi? Bir su havzasıydı arkadaşlar. Dünyada yaşayan insanların yüzde yetmişi bu tür havzalardan gelen tatlı sulara bağımlıdır. Çöplerimizi ne yapıyoruz? Mağara dışına geri çıkarıyoruz. Bakın oluşumlar buradan başlıyor. Bunlar karstik şekillerdir. İçerisinde bulunduğumuz mağara karstik bir mağara arkadaşlar. Arkadaşlar bakın özellikle genç arkadaşlar iyi dinleyin. Siz bunları hep ders olarak göreceksiniz. Karstik ne demektir arkadaşlar karstik? Karstik bir yandan çözünme, karstik bir yandan bozulma, karstik tekrar oluşum sürecidir. Karstik nedir? Kireç taşıdır, kalkerdir. Türkiye'nin yüzde kırkı kireç taşlarıyla kaplıdır arkadaşlar. Dünyanın yüzde on beşi kireç taşıdır, Türkiye'nin yüzde kırkı, hemen hemen yarısı. O nedenle Türkiye'mizde çok sayıda mağara oluşmuş ve gelişmiştir. Bunlar çözünebilir kireç taşlarıdır. Bakın bireysel geziler mağaraları ne hale getiriyor, ne hale sokuyor arkadaşlar. Kendiniz hep birlikte görün, gözlemleyin. Bakın kirlendi. Gördünüz mü kirlilikleri? İşte biz yaptık onları, kirlettik travertenleri.
Sen mi açtın abi biraz önce flaşı? Ben açmadım değil mi?
Yok yok. Arkadaşlar bakın düşmüş bir kaya bloğu. Düşmüş bir kaya bloğu. Tekrar ileride bu tür kaya blokları göreceğiz. Bunu düşüren ne? Tektonik hareketler, yani depremler.
Arkadaşlar depremlerle mağaralar sudan kurtuluyor. Sudan kurtulunca mağaralar ortaya mağara boşlukları dediğimiz boşluklar çıkıyor. Burası su havzasıydı, su deposuydu. Bakın girmiş olduğunuz o mağaranın giriş ağzı neydi? Orası bir kaynaktı, gözeydi. Yıllarca kendini dışarı tahliye etti bu su. Türkiye'miz ne oldu arkadaşlar? Türkiye'miz dördüncü jeolojik zamanda yükseldi. Yani kuaternerde. Üçüncü zamanda neredeydi Senozoik'te Türkiye? Denizin dibindeydi. Tortullaşmalar başladı. Ama Paleozoik'te oluşan yerler de vardı arkadaşlar Türkiye'de. Neresi ve Zonguldak ve çevresi? Masif arazilerdir. Yaşlı bölgelerdir. En yaşlı yer Türkiye'mizde Zonguldak ve çevresidir. Kömür ocaklarının oluştuğu yerlerdir arkadaşlar. Oralar masiftir, pasiftir. Oralarda deprem riski neydir? Düşüktür. Ama lignitin, borun oluştuğu yerlerde deprem riski yüksektir. Özellikle Ege ve Marmara. Gençtir oralar. Genç yerlerdir. Türkiye'miz genç bir ülke. Türkiye'miz Alp ve Himalaya kıvrım sisteminin içerisinde arkadaşlar. Türkiye'mizde dağlar yüksek. Dağların yüksek olduğu Türkiye'mizin genç olduğunu gösterir. Arkadaşlar Ballıca Mağarası içi sıcaklığı on yedi ila yirmi dört derece arasındadır. Yaz kış sıcaklık değişmez. Mutlak nem oranı yüzde kırk ila seksen arasında yer yer değişir. Şu an bizler mağara giriş kapısından kaç metre ilerleyeceğiz aşağıya doğru? altı yüz seksen metre. Peki dikeyde kaç metre derinliğe ulaşacağız? yetmiş beş metre. Mağara giriş kapısının deniz seviyesinden yükseltisi bin seksen beş metredir rakım olarak. Yer yer tavan yüksekliği değişir. İrili ufaklı damla taş havuzları görüyoruz sağda solda. Ve bu havuzların içerisindeki sulara elle temastan ne yapıyoruz? Kaçınıyoruz. Ama hala gizli gizli götürmeye çalışanlar var. İçmeye çalışanlar var. Hala kulaktan dolma bilgilerle gidiyoruz. İçine yarasanın idrarı karışıyor. Yarasanın gübresi karışıyor. Yarasaların yaşam alanı mağarada. Bu kurallara dikkat edelim arkadaşlar. Tabii Covid'i de yarasaya bağladık ya. Tabii. Yine hayvanları suçluyoruz. <laughs> Hayvanlar Allah'ın sessiz kulları yani.
Hiçbir şey boşuna yaratmış.
Suçsuz, suçlu olan insan. Her şeyin müsebbibi insan arkadaşlar. Dünyayı güzelleştiren de insan, çirkinleştiren de insan. Her şey insan odaklı.
Hocam dolmuş iş fırça atıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın çok büyük bir galerinin içerisine geçtik. Oldukça büyük bir galeridir burası. Arkadaşlar Ballıca Mağarası Tokat Masifi'nin, yani masif masif demektir. Kırşehir Masifi, Tokat Masifi, Zonguldak Masifi, masif araziler. Tokat Masifi'nin metamorfik şistleri üzerinde uzanan karstik kristalize kireç taşlarının içerisinde oluşur mağara.
Bunlar mağaranın oluşumunda çok çatlaklı, kırıklı metamorfik kalkerler arkadaşlar bunlar. Bu metamorfik kalkerlerin kimyasal olarak erimelerin yanında bölgenin neyi başrolü oynar? Depremleri, tektonik hareketleri. Ballıca Mağarası kireç taşı tabakasından süzülen yağmur sularıyla ve İnderesi çayının yüzeysel sularının boşalmasıyla oluşur ve meydana gelir. Oluşum hala devam ediyor. Hala yaşayan bir mağara. Dışarıda yağış olduğu sürece oluşum sürecek arkadaşlar. Kireç taşı çözülmeye devam edecek. Bakın burada yürüyüş parkuru ikiye ayrılıyor.